Evet arkadaşlar, yeni hoş geldiniz. Bugün birlikte Crazy Craft oynayacağız. Yani aslında yüklemedim modunu ama kendim bir sürü mod, mod yükledim arkadaşlar. Onu Crazy Craft yerine koyuyorum. Hemen iki saniye, saniye saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim. Evet. Şimdi ağaç keselim biraz. Ama ilk bir ağaç açılmayalım diye. Ama koyunmuş, ineğe benzedi bu. Gel bakayım ya. Şunu da keselim arkadaşlar. Aslında öldürelim, ne kesmesi be. Süper kahraman modu da yükledim arkadaşlar. Bir de orada bir tane koyun koydu. Onu bir keserim. Gece uyumak için. Domuz da keseriz. Evet.
Keşke mor mod olsa. Yükleseydim. İkinci bölümde mor mod yükleyebilirim arkadaşlar.
Ölüyorum.
Ben bazı serilere başlayalım dedim ama başlamadım çünkü sıkıcı geldi. Arkadaşlar bir de hastayım biraz.
Allah Allah. Hasta mı?
Değil miyim?
Değilsin.
Yalan atma abla. Yatak yapalım. Bu ne be? K M B info. Al bakayım. Ya bu şey. Silah olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de command block modu var. Onun şeylerini gösteriyor böyle basınca komutlarını. Aldığım iyi oldu. Hayvan öldürürken kullan. Bundan bir tane daha alalım. Çünkü mermisi biterse sıkıntı olacak. Mermiler alıyor. Ana ben balta yapmadım mı? Şuradan ağaç keselim. Bir tane balta yap. Kılıç yap. <coughs> Bakın. Ya. Gördüğünüz gibi silah gibi vurabiliyoruz hayvanları. Ve tek atıyor. Arkadaşlar. Yani uzaktan av için çok işe yarayacak bir şey. Zaten command block modunu indirdikten sonra oluyor. Gece uyuyabiliriz. <coughs> Av silah.
Ganimet mi var bunda, ne var be? Biraz daha ağaç keselim arkadaşlar. Ev yaparız. Arkadaşlar ikinci bölüme kadar mod modu bulabilirsem mod modu yüklerim. Yani hmm, kolaylaşır işlerimiz, yarasayla uçabiliriz. Aslında süper kahraman modu var ama ay bir de Elytra modu var. Hani böyle bir dokuz versiyonunda oluyor Minecraft'ın, normal P E versiyonu değil. Onda hmm, Ende Ender ejderhası geçtikten sonra e, tapınak geliyor, sandıklarını çıkabiliyor bu. Onu alıyorsun, yüksek bir yerden süzülebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani çok güzel. Tam düşerken bir giyeceksin. Ya, ölümden kurtarabilirsin. Aslında <coughs> onları item mod yükleyebilirim. Ama o zaman oyunlar çok kolay olur. Her şeyi oradan alırız. Yani siz yorumlarda belirtin. Alalım mı almayalım mı? Too Many Items modu. Arkadaşlar. Hmm. Kaç tane? kırk sekiz tane. Aslında bu adayı yapabiliriz ama daha bir yere yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi tam şu gösterdiğim yer olur. Şu deniz aşağı.
Süper kahramanlar çok güzel. Örümcek Adam, Iron Man, Hulk, Flash falan var. Hmm. Daha fazla Iron Golem modu var. O da çok güzel. Toprak Iron Golem'i, Ateş Iron Golem'i, bir sürü Iron Golem var arkadaşlar. Hmm. Videomuz dokuz dakika olmuş. Birazdan bitiririz. Ee, Zaten gece oluyor. Bir on dakikada gece oluyor galiba çünkü videolar on dakika oluyor benim. Çünkü hiç yorum beğeni gelmiyor. Ben de sık çekme düşüncesini bulamıyorum. Boşu boşuna çekmiş gibi geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. <coughs> Öbür bölümde güle güle, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.